Evet arkadaşlar, şimdi yeni bir nano akvaryum kuruyoruz. Yatı kökümüze anübias bitkilerini bağladık. Akvaryumumuzda Aquel nano akvaryum. İçindeki, gel yaklaş. İçinde de bakın orijinal ışığımız var. Bitki ışığı. Kendi filtresi var. Şöyle plastik ısıtıcısı var. Kaliteli ısıtıcı. Altına da silis kum koyduk. Şöyle de bir yatı kökümüze bitkiyi bağladık. Bunun kurulumunu size gösterelim. Bakın buna benzer çok nano akvaryum kurulumu yapıyoruz. Bunu da size paylaşayım dedik. Genellikle böyle titiz hobici arkadaşlar geliyor bize. Biz de onlara güzel bir akvaryum kurulumu yapıyoruz. Şöyle yapacağız. Bakın. Biliyorsunuz e, anübiaslar ne olacak? Kökü gömülmesine gerek yok. Şöyle duracak. Bakın şöyle koyduk. Balıklar da daha böyle gizlenme alanı olsun diye de güzel bir akvaryum taşı koyacağız arkadaşlar. Özenle seçtiğimiz bir akvaryum taşımız tam da buraya oturdu. Bunu daha değişik şekillerde yapabiliriz. Olay bu. Kapağını da kapatalım. Murat abi beğendin mi?
Abi eline sağlık.
Evet. Murat abi nerede oturuyordun?
Abi ben Kurtköy'de oturuyorum.
Evet, Murat abimiz Kurtköy'den Gebze'ye geldi. Akvaryum Express nokta com'a geldi. Güzel şöyle bir nano akvaryum kurduk. Bakın şöyle bir görsel yaptık. Böyle yapmamızın sebebi de ne? Balıklar burada hem gizlenme alanı olsun hem de balıklar birbirini kovalamasın. Güzel bir nano akvaryum. İçindeki ışığıdır. E, filtrasyonu zaten tamamen orijinal. Bak şunu göstereceğim arkadaşlar size. Bu filtrenin şu özelliği var. Şuradan ayarlanabiliyor filtrenin debisi. Şuradan ayarlanabiliyor. Işığında şöyle bir şey var. Biraz uzaktan. Işığın ışığı da şöyle bir gece modu var. Gece modunda da çalışıyor. Nasıl görünüyor? Güzel. Bakın bir böyle şöyle nano görünüyor. Murat abimiz buna suyu koyacak. üç dört gün filtre çalıştıracak. Bakteri kültürüne vereceğiz. Güzel bir görsel olacak.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.